Köye yakın mı hocam? Hocam köye yakın hocam. Hocam köyde akarım ben, akar. Ne oluyor hocam? Benim niye üstüme saldırıyorsunuz? Aa, şu karakterden ben de almak istiyorum. Şu karakteri iyi ya. Ama şey ya, oyunun modu değişiyor ya.
Bu gay mi?
Sanki başka bir oyun oynuyormuş. Oğlum hayırdır lan, ne kıvrak kıvrak hareketler yapıyorsun lan. Hocam ben şimdi bu köye atlayacağım. Bu köyü temizleyeceğim.
Yok ya.
Buradan da ölmeden çıkarsam, canlanma kartını kullanmazsam, canlanma kartını daha sonra sonlara doğru saklarsam bu oyun efsane bir maç olur.
Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Tamam. Düşürdük. Geliyorum kanka. Bir saniye beklersen. Çok yakındayım hocam. Geldim. Selamun aleyküm. Var mı sıkıntısı olan kardeş? Selam verdik lan. Selamımızı almanız lazım oğlum önce. Hayırdır lan? Beleşkil gördün mü? Dayanamam. Çekerim vallahi. Hiç affetmem. Hiç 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 öyle şeylere giremem. Bak bak, her yerden kill çıkıyor lan. Tamam. Ananı avradın. Ananı avradın. Kanka sen ne ara geldin yanıma? Kanka sen ne ara geldin lan harbi yanıma? Şuna bir reload atmam lazım benim. Yeminle aklımı aldı bak, aklımı. Neyse ki bu durumu atlattık. Ah be, ah onu vurabil. Ah be. Şu timing'e bakar mısın hoca ya? Şu timing'e bakar mısın hoca ya? Yani ben oraya gidiyorum. Aman diyeyim kankam. Beni sen çok gerdin, gerdin. Hiç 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 gerek yok böyle şeylere kardeşim benim. Ben şuradaki adamı çekmeye gidiyorum. Sen de orada rahat bir şekilde oyununu oyna. Sakin olun kanka. Sakin olun. Her şeyin başı sakinlik. Sakin olursan her şeyi başarırsın. Bak molotofum var, molotofum, molotofum. Bak o molotof iş yapar orada. Bence yapar, yapar. Yapmadım mı? E, geliyorum. Tamam ben de geliyorum. E, biz de bunlardanız kardeşim. Selamun aleyküm. Oy, loot yapıyorsun önümde he? Hop bir saniye kanka, biri var. Vallahi biri var. Aa gördüm. Tamam bu bottu, bu bottu, bu bottu. Sıkıntı yok. Neredesin? Çok korktum, yemin ederim çok korktum. Bir kalp krizi geçiriyordum az kalsın he.
O kadar korktum ki yeminle. Yani böyle bir korku daha önce hiç yaşamamıştım. Daha önce hiç yaşamamıştım. Ah ah kabus. Ananı avradını. Lan niye bu kadar korkuyorum ben ya? Aa ben yaşlandım he. Vay. Sessiz sessiz ağlar gibisin. Vay aman. Vakit hayli çok zor geçti. Adam ol lan, ne bakıyorsun dayı? Ha, oğlum temiz konuş he. Çakal. Hop bir saniye canım. Canımın cananı. Ne oluyor burada? Gel hadi. Gel. Saygısız. Saygısız. Dedim bunlar saygısız diyor hocam. Beni dinleyen olmadı ki. Geliyorum oraya, bekleyin. Bak uzaklardan nasıl sıkıyorlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar bak. Aa biri geldi. Hoş geldin. Onunla avradın. İki kişi mi? Lan hayır. Dur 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 dur. Hop. Benim hakkım oğlum bunlar. Hepsi benim hakkım bunların. Şunu bir alabilir miyim? Ace iyidir. Ace ace ace. Ace sıkıntı çıkarttırır burada ace. Sakin sakin sakin. Sakin. Kanka bu benim işime yaradı. Bak bunlar birbirlerini kovalıyorlarmış ediyorlarmış ama yani sonuçta biz durduk hocam. Lan bir mermi daha değeydi. O var ya ölmüştü şu an ya. Burhan'ıma ölmüştü. Şimdi kanka benim yaşama hakkım var. Yani devlet tarafından bana yaşama hakkı verilmiş. Güvenlikle hiçbir alakalı sıkıntımız yok. Çocuk nerede? Bir şeyler açtı orada. Dur bakayım.
Oraya bir bombe bu işin kökten çözecek diye biliyorum. Çözdü çözdü. Bu işi çözdü hocam. Bum. Ben size söyledim, bu işi çözer bu adam. Şu hızlanmamızı bir açalım, yukarıya bir çıkalım. Ulan biri var dedik. Gerçekten de varmış ya birisi. Şimdi, şimdi sen burada pusacaksın. Ben öbür taraflarda adamları göreceğim. Oha. Aman aman kardeşim benim. Bombayı son anda gördüm. Sıkıntı çıkartmadan ben sana direkt sıkıntı oldum. Gördüm onu, gördüm. Tamam, diyarcığım gitti, diyarcığım. Şimdi ama bu tarafa birileri gitti. O kim? Gidenler kimdi onu bilmiyorum tabi. Şöyle şuradan bakarsak şu diğerinden loot'una gidebilir miyim acaba burada kimse yoksa? Galiba kimse yok. Hocam ben şu diyarın loot'una gitmek istiyorum ama. Geldim brolar. Şimdi kanka onu ne oldu? Her yerde adam var lan. Bu bir. Burası sağlıklı değil. Bunu çektik hemen şöyle hop hızlanmayla. Şöyle bir tık üstüne gidelim çünkü burada da birisi var. Aa, onu da gördüm. Kanka seni de bir vurabilir miyim acaba müsaitsen? Müsaitsen, müsait değilsen hiç önemli değil. Bak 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 nasıl bekliyor beni. Faruk. Faruk Bey, eczane nerede acaba?
Faruk Eczanesi nerede?
Aa, aa, aa beyefendi dur beyefendi. Seni de çektiğime göre hemen bir rotasyon daha. Hızlı bir şekilde ama hop. Şöyle bir rotasyon. Aa, arkamızda falan da birileri var. Abicim burası ne kadar bereketli bir yermiş ya. Ben bunları böyle rotasyon ata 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 indirirsem. Oo, daha ne olsun ya. Aa, birisi mi yatıyor lan önümde? Hoppa şinanay yavrum şinan şinanay. Hoppa şinanay yavrum şinanay. Hoppa şinanay yavrum şinan şinanay. Beni kovalıyorlar. Oğlum yakışıyor mu lan erkek adama?
Oğlum yakışmaz lan erkek adama. bire iki. Lan ne oldu?
Their vehicle is smoking.
Niye kaçıyorsun kanka? Niye kaçıyorsun? Yok yani, neden? Kaçmanın ne sebebi var? Kulağımın yanından geçmedi, geçmedi öyle bir şey. Sıkma kardeşim, sıkma, boşa sıkma. Vuracağım seni, vuracağım. Hmm, arabamı hedef alıyorsun. Bu da kötü bir şey. E senin A V M'in var, benim A V M'm yok kanka. Hoppa şinanay yavrum şinanay. Gördün? Headshot'ı. Headshot'ın sesini aldın değil mi bro? İki arabamın da tekerini patlatmış hain adam seni. Oğlum A V M'si var bunun, sıkıntı ya. O yüzden çok rushlayamıyorum ama ve lakin. Bak oha, ikinci headshot'a nasıl ölmezsin kanka sen? Kanka iki kere üst üste headshot diyorsun, ölmüyorsun ya. Garip. Arkadaşlar. Abi A V M işte o kafama gelmiş olsaydı. Ama senin kaskın yok, yeleğin sıkıntılı. Benim de yeleğim sıkıntılı, evet olabilir. İnsanlık hali. Ah o headshot gideydi. Artık ölmen lazım Muratçım.